Meclise bu hafta yeni bir kanun tasarısı gelecek. O tasarıda tarım kredi kooperatiflerine çiftçinin borçlarının takipte olan, haciz ve icra aşamasında olan borçlarla ilgili yapılandırması gelecek. Yapılandırmanın içeriği şu: borcun alındığı tarihten itibaren Aralık otuz bir iki bin yirmi tarihine kadar yüzde on sekiz faiz, bir Ocak yapılandırmanın başladığı tarihe kadar yüzde on iki faiz, yapılandırmanın başladığı tarihten üç yıl boyunca yine yüzde on sekiz faiz. Covid nedeniyle bu yapılandırmaya gittiklerini söylüyorlar. Oysa bizim talebimiz çok net. Bir tarafta yüzde dört nokta sekiz tarımda büyüklük söyleyeceksiniz iktidar olarak. Ama öbür tarafta çiftçinin traktörüne, tarlasına, ekipmanına haciz ve icra getireceksiniz. Sıfır faizle çiftçinin tarım kredideki olan bütün borçlarını, sadece takipte olan değil, bütün borçlarını en az üç yıl olmak üzere eşit taksitlerle yapılandırmalısınız. Sadece tarım kredi borçları değil, sekiz nokta iki milyar T L tarım kredi borçları. Açıklama yaptınız. Tarım krediye ait bir madende çok yüksek oranda altın bulunduğunu söylediniz. Tarım kredinin iştiraki orası. Dolayısıyla bir tarafta milyar dolarlık bir hazine bulduğunu söylediniz. Öbür tarafta çiftçinin toplam sekiz nokta iki milyarlık borcunu ertelemiyorsunuz ama birçok alanda çok ciddi borçları yapılandırıyorsunuz. Sıfır faizle çiftçinin sadece tarım kredi olan borcu değil, sadece takipte olan borçları değil, bankalardaki dahil, tarım kredideki dahil bütün borçlar eşit taksit, taksitli, sıfır faizli olabilen en uzun süreye üç yılla beş yıl, yedi yıla kadar sıfır faizle taksitlendirilmelidir. Bu yasa boştur. Çiftçiyi yine zora sokmaktan başka bir işe yaramayacaktır.